Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte 5.23'teki boyutlarına göre ayıran bir konveyör sistemi tasarlayacağız. Bu konveyör sistemini peki nasıl tasarlayacağız? Ve şöyle bir şey yapacağız. Aslında mantık olarak şöyle. Bir adet motor sürücü kullanacağız. Bir adet motor kullanacağız. Arduino kullanacağız. Daha sonra mesafe sensörü kullanacağız. Çünkü mesafe sensöründen boyutlarına göre biz bunu ayarlayabileceğiz. Daha sonra tabii ki ekstradan dönebilen bir tane konveyör tasarlayacağız. İkinci konveyörümüz ise şöyle mantık. Birinci konveyörümüz, ikinci konveyörümüz yan tarafta olmak üzere. Birinci konveyör sürekli akış sağlanacak. Bunu kodlamamıza gerek yok. Bir adet motor, bir adet buton ve pille birlikte biz bu motoru sürekli döndürebiliriz. Bunun üzerine bir tane mesafe sensörü koyacağız. Tabii bu yüksekliği bilmemiz lazım. Nasıl bir yükseklik olacak? Mesela 15 santim yüksekliğinde bir mesafe sensörü koyacağız yukarı. Bunu koyduktan sonra sürekli bir akış sağlanacak. Mesafe sensöründen okunan değer gelecek. İkinci konveyörümüzü sağa veya sola atacak. Bu nesne büyük mü, küçük mü? İkisinden birini yapacak. Mesela söylüyoruz 15 santim yüksekliğinde mesafe sensörümüz var. Geldi. 9 santim yüksekliğinde bir tane de kutumuz var. Aradaki mesafe 6. Bu mesafe 6'dan küçükse demek ki bu nesne büyük olacak ve motor diğer tarafa doğru dönmeye başlayacaktır. İkinci ise bu mesafe ne kadar artarsa diğer tarafa dönmeye başlayacaktır. Bu da bizim küçük olduğumuzu belirtecektir. Hadi bunun devresini birlikte yapalım. Evet, merhabalar arkadaşlar tekrardan. Şimdi sizlerle boyutlarına göre ayırabilen bir konveyörün devre şemasını yapacağız birlikte. Aslında mantığı anlatmıştım sizlere. Şimdi neler kullanılacak? Biz kodlayacağımız kısmı kullanacağız, yapacağız. Diğer kısmı kendiniz aynı şekilde bir buton, bir adet pil yatağı ve pil, bir tane DC motorla direkt sistemi tamamlayabilirsiniz. Şimdi bir adet Arduino'muz var. L298 motor sürücümüz var. Mesafe sensörümüz var. Bunun için kullanıyorduk. Mesafeyi, yüksekliğini ölçeceğiz ve büyük mü küçük mü diye ayıracağız. Bir adet de motorumuz var. İsterseniz farklı motor kullanabilirsiniz. Elimde şu an bu motor olduğu için ben bunu kullanacağım. Size devre şemasını anlatacağım. Mantık olarak göstereceğiz. Ve bu motor da ileri veya yani bu tarafa veya bu tarafa dönmeye başlayacaktır. Şimdi ilk başta mesafe sensörünü takalım. Mesafe sensörünün 4 tane girişi var. Evet, bunları takıyoruz. Bir tane daha dişi erkek kablomuz vardı. Onu da kullanıyorum.
Şimdi 4 tanesini kullandık. Bu burada kalsın. Şimdi bir adet motorun kullanacağız. Yani iki tarafa takmaya gerek yok. Bir tane out tarafını kullanabiliriz. Şu kablomuzu kenara alıyorum. Şuraya hemen takalım. Birinci yeri taktık. Bu da ikinci yere takıyoruz. Bunları sıkıştıralım. Temas etsin yeter bizim için. Bu motoru kullanabilmeniz için siz şuradaki in kısımlarını kullanmalısınız. Yani yakın olan taraftaki, şöyle göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Şu ve şu ve şu pinlerini kullanacaksınız. Bu üçü bu tarafa ait olacak. Bu üçü ise bu motora ait. Biz burayı kullandığımız için şu ikisini kullanacağız. Evet, dişi erkek kablolarımızı alıyoruz tekrardan. İki tanesini kullanacağımız için şöyle iki tane kablo ayırıyorum. Bunları da Arduino üzerine takacağız tabii ki. Biraz uzun tuttum bu kabloları. Siz de tasarımınıza göre ayarlayabilirsiniz. Önemli olan şu an sizin için mantığını anlatacağız. Ve tasarım tabii ki de sizler için kendinizin olacaktır. Hemen devre şemama bakıyorum. Mesafe sensörünün trig ve echo pinleri 13 ve 12'ye takılmış. Beyaz 13'e. Beyaz 13'e takıyorum. Kahverengi ECOM 12'ye. Siyah olan VCC 5 volta takıyorum. 5 volta. Mavi olan ise GND'ye takıyorum. Evet, bunun pini kırılmış. Biz şunu tekrardan şöyle birleştirelim. Dişi dişi almışız oraya. GND'ye takıyorum. Şu an için mesafe, yani yüksekliği ölçeceğimiz bir sistem. Bu da bizim in kısımlarımız. Biz de bunları 6 ve 7'ye takıyoruz. Bir tanesi 6, bir tanesi 7. Evet, bir tane de elektrik bandı aldım. Bu da motorumuzun hangi yöne döndüğünü belirlemek için şöyle bir şey takalım. Hem biz de fark etmiş oluruz. Şöyle takarsam daha iyi olacaktır. Şimdi sıra artık yüklemede. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantıyı birlikte yapalım. Motor sürücümüze güç girişlerini yapmadık. Onu da tekrardan bağlayalım birlikte.
Hemen bağlıyoruz. Erkek kablolarımızı aldık. Tabii hemen hatamızı anladık. Birlikte düzeltelim. Güç kablosu gücü vermeden olmayacaktır tabii ki. GND mor olan. Şunu da 5 volta takacağım. Arduino'mdan güç alacağım ve motor sürücümü besleyeceğim. Yeşil olanı 5 volta takıyorum. Mor olanı da GND'ye takıyorum. Şimdi artık gücü veriyorum. Evet, motor sürücüme güç gitmeye başladı. Birlikte bakıyoruz. COM'u seçtikten sonra yüklemeyi gerçekleştiriyoruz. Şu an motor belki dönmeye başlayacaktır. Kod yüklendikten sonra ne tarafa dönecek? Evet, motor çok hızlı dönmeye başladı. Şimdi küçük, hatta büyük bir nesne olduğunu söylüyoruz. Çünkü mesafe kısaldı. Mesafeyi artırıyorum. Mesafeyi artırıyorum. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Ters yöne doğru dönmeye başladı. Şöyle yapalım. Daha rahat anlayacaksınız. Ve motorumuz iki yönlü dönüş oluyor. Hem büyük hem küçük olduğunu anlayabiliyoruz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.